Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayağı farklı konuları ele alacağız. Bugün Kılıçdaroğlu, Tayyip Erdoğan, ondan sonra Amerika, Rusya ve İran üçgeninden başlayacağız. Ve ayrı, ayrıca tüm konuları ele alacağız ve başlayalım. Biz dedik ki Tayyip Erdoğan içerideki muhalefeti kontrol altına aldı. O yüzden iç politikaya hiç önem vermiyor dedik ve yanılmıyoruz. Gece gündüz hep dış politika dedik. Ve yanılmıyoruz yine. Bunu kanıtını nasıl verebiliriz? Biz beş yıl önce bu oyunu biliyorduk Allah'ın izniyle ve oyunumuz yine kusursuzla yakın bir şekilde gidiyor ve İsrail'den bahsedelim. Bir de iki yıl önce nasıl bir kanıt aldık? İsrail şöyle bir şey dedi. Profesörleri, yazarları, Jerusalem gazetesi aynı zamanda. Ya dedi biz önce Türkiye'yi Cumhurbaşkanı, Başbakanı biz seçiyorduk. Muhalefetini de biz seçiyorduk dedik. Erdoğan geldi, muhalefeti seçmeye başladık ama ülkedeki iktidarı hiç bir, bir türlü belirleyemedik dedi. Erdoğan bunu yaptıktan sonra muhalefeti de artık seçemiyoruz dedi. Erdoğan bütün oyunu kurmuş. Ben buna Erdoğan taktiği demeyelim de ben buna üst akıl taktiği diyelim. O Yahudiler de bilmez bu oyunu zaten. Ve oyuna devam edelim. Şu an Tayyip Erdoğan sadece dış politika adapte, iç politikada hiçbir şey yapmıyor. İnsanlar Tayyip Erdoğan konuşmasını bekliyor. Hayır, bu böyle olacak. Çünkü niye dedik? iki bin yirmi üçte yeni bir sistem olacak dedik. Erdoğan yapması gereken her şeyi yapıyor. Erdoğan'ın kaybetmesi lazım dedik. Çünkü biz buna Cermen taktiği diyoruz dedik. Başarılı olması lazım bu taktiğin dedik. Seçimleri kaybedecek dedik. Ama ülke kazanacak dedik. Ama yeni sistemde Tayyip Erdoğan, ahtapot gibi bütün rejimi hem sağda hem solda hem yerde. Biz dedik ki Kılıçdaroğlu hain değildir dedik. Biz Selahattin Demirtaş hapse gidecek, kulağa çekilecek, yerli ve milli olacak dedik. Hepsi geliyor. Kılıçdaroğlu'nun çok büyük fonksiyonu var dedik. Kılıçdaroğlu'nu bu kadar basite hafife almayın dedik. Onun çok büyük oyunu var dedik. Onun çok nasıl oyunları iyi yapıyor dedik. Nasıl her şeyi yönetiyor dedik. Nasıl herkes onu dinliyor dedik. Nasıl mitinglerde her yer kalabalık oluyor dedik. Nasıl her şey güllük gülistanlık olmaya başladık dedik. Biz ne dedik? Dedik ki derin devletler bunu yapmak zorundadır dedik. Tayyip Erdoğan da sonuçta yerli ve milli olduğu için, bu ülkeyi düşündüğü için, eğer bu ülkeyi de düşündüyse, seçimi kazanırsa bu ülkeye en büyük ihanet olur dedik. Herkes padişahım çok yaşa der. Herkes zıvanadan çıkar dedik. O yüzden gidilmesi lazım dedik. Yeni sisteme Türk toplum adapte olması lazım dedik ama bir türlü adapte olamıyorlar. Her şeyi eski dünya gibi düşünüyorlar. Yanılıyorlar. Bu beyhude bir çabadır. Her şey eskisi gibi değil. Biz yeni dünyadan bahsediyoruz. Yeni dünya kusursuz'a yakın bir şekilde yapıyor. Ve biz artı şeye girelim artık arkadaşlar.
Türkiye, Amerika, İran, Rusya, bütün dünya devletleri Suriye'deyken biz dedik ki Türkiye Suriye'ye girecek dedik. Anket yaptık insanlar bundan birkaç yıl önce, operasyonlar başlamadan önce herkes dedi ki A B D var dedi, Rusya var, Çin var, şu var, bu var. Ben dedim ki canım benim, biz Türk, Türkiye'nin özelliğine doksan artı. Biz doksan artı adamlarıyız dedik ve her şeyi ele geçireceğiz dedik. Her şeyi kontrol altına alacağız dedik. Herkes bize güldü. Türkiye Suriye'de P Y D'ye operasyon yapacaktı. İlk operasyonda yapacaktı. Herkes dedi ki bize yine güldü. Dedi ki P K K'ya on bin tır silah gelmiş, yok şu gelmiş, yok bu gelmiş. Ya biz dedik ki P K K nedir dedik ya. Onun ağababalarını kepaze edeceğiz dedik ve buna da açıklık getirelim dedik. Biz dedik ki biz önce ne yaptık? A B D'yi Suriye'den siktir ettik. Değil mi? Yanlış mıyım? Sonra da İran'a Suriye'den pardon ee, Rusya'yı Suriye'den siktir ettik. Meydanı kendine kaldığını zanneden Şomar İran'da Türkiye'ye nasihatte bulunuyor. Biz ne diyoruz? Senin ağa baban donuz A B D gitti. Senin ağa baban çakal Rusya gitti dedi. Senin bir tane kartın var. Onu biliyoruz ama bizim binlerce kartımız var. Onu bilmiyorsun. Bir de artı bir de şunu açıklık getireyim arkadaşlar. Yani her şeyi dobra açıklık bir şekilde söyleyeceğiz. Doğruluk çok önemli bir şey. Suriye olsun, İran olsun, Ermenistan olsun, diğer bütün ülkeler olsun. Diyelim ki Türkiye devre dışı kalmış olsaydı Suriye'den, inanır mısınız eğer e, e, neydi, İsrail kutsal olmuş olduğu toprakları hemen almıştı hazırda. Hemen e, Suriye'de kendini bölecekti bir anda, İran'da kendini bölecekti. Ermenistan'da hazırdı, diğer ülkeler de hazırdı. Biz ne dedik? Oyunu Türkiye bozacak dedik ve bozduk. Yani eğer şimdi de sorun ne? Süper güç her yere Türkiye hakim oluyor. İran'ın zoruna gidiyor zaten. Biz ne diyoruz? A B D her şeyi anladı. Bükemediği eli öptü. Rusya da bükemeyeceği eli öpecek dedik. Ya yeter artık ya. Putin de şomar olana döndü. Libya'da, Suriye'de, ondan sonra Ukrayna'da, Azerbaycan'da her yerde şomar olana döndü zaten. Ee, biz ne dedik? Putin eldeki burgerdan da olacak dedik. Şeyden hala Rusya'yı çok büyük gören ülkelerden ses sada yok. Biz her şeyin Allah'ın izniyle biliyoruz. Biz ne dedik?
Nice imparatorluklar bir günde kuruldu, nice imparatorluklar bir günde yok oldu. Ama ne dediğim kimse anlamadı, anlamamaya da devam edecek. Ve bunu, bunu konuya da açıklık getirdikten sonra da şeye girelim arkadaşlar. Herkes Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a dönelim yine. Arkadaşlar bana göre yani herkes din adamlarının yüzde doksan dokuzu Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan bahsediyor da sanki onun gelmesine çok seviniyor gibi, çok mutlu gibi oluyorlar ama Hazreti Mehdi Aleyhisselam geldiği zaman da hepsi düşman olacak, onu sevmeyecek, onlarla savaşacak. Yani Hristiyanlarla, Yahudilerle savaşmayacak. İlk başta kendi içerideki böyle namussuz, Müslüman gibi görülen sahte insanlarla savaşacağız. İçerideki budama olduktan sonra da gerçek düşmanlarla savaşacağız. Yanlış mıyım arkadaşlar? Yani o din adamlar Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı çok seviyoruz gibi yapıyorlar da onu bekliyoruz diyor da hayır, bana göre bir aldatmaca. Çünkü saltanatları gidecek. Onlar şu an onun farkında değil. Nasıl onun farkında değil? Nasıl Türk toplumu iki bin yirmi üçten sonra yeni sisteme adapte olamıyorsa, hiçbir şeyin farkında değilse o din adamları da farkında olmadı, olmayacak da. Ben bana göre Hazreti Mehdi Aleyhisselam gelmeyecek. Niye derseniz biz yüz tane adamın doksan dokuzuna inanmayız. Bir tane sağlam adama güveniriz, inanırız. Cübbeli Hoca gelmeyecek diyorsa bana göre gelmeyecek. Çünkü o yüzden herkes onunla uğraşıyor dedik. Niye derseniz o Hazreti Mehdi Aleyhisselam gelmeyecek diyor. Yeri ve zamanı değil, hesaplar tutmuyor dedi. O yüzden Hazreti Mehdi Aleyhisselam gelmeyecek diye bütün oyunu bozduğu için herkes Cübbeli Hoca'ya düşman oluyorlar. Hayır. Umarım bu muhabbeti, bu konuyu beğendiniz. Allah'a emanet olun.